Donmuş zamandan günümüze yolculuk. Buzullarda saklı antik virüslerin erimeyle ortaya çıkışı. İklim değişikliğinin etkileriyle meydana gelen buzulların erimesi sonucu, binlerce yıldır buzullar içinde barınan antik virüsler ortaya çıkmaktadır. Erime sonucu ortaya çıkan antik virüsler, salgın hastalıklar ve pek çok riski de beraberinde getirdiği için günümüzde dikkat çeken araştırma alanlarından biri haline gelmiştir.
İçerik: Dev buzullarda barınan mikroorganizmalar, ancient virüsler. Buzuldaki yaşamın keşif süreci ve bilimsel bulgular. Buzullarda keşfedilen virüsler bize ne anlatıyor? Buzuldaki gizli tehlike. Antraks salgını.
Dev buzullarda barınan mikroorganizmalar, ancient virüsler. Tabiatın yıllar boyunca oluşturduğu dev buzullar birçok mikroorganizma barındırmaktadır. Bu mikroorganizmaların bazıları diğer canlılarla etkileşim halinde ve buzulların yüzeyinde yaşıyorken, bazıları binlerce yıl önce buzulların altına gömülerek donmuş halde kalmıştır. Donmuş haldeki mikroorganizmaların içinde potansiyel tehlike olan ancient virüsler de yer almaktadır. Ancient virüslerin asırlar boyunca donmuş toprak içinde barınması, günümüzde insanlar ve diğer canlılar için potansiyel bir tehdit taşımaktadır. Günümüzde iklim değişikliğinin beraberinde getirdiği buzluğun erimesi, donmuş toprakta depolanan tüm bileşenlerin ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Bilim insanları bu durumun bir sonucu olarak insanların Neandertalleri enfekte eden hastalıklara maruz kalma riski olabileceğini öngörmektedir. Buzuldaki yaşamın keşif süreci ve bilimsel bulgular. Buzulların mikroskobik yaşam üzerindeki etkileri geçmişten günümüze araştırılmaya devam eden bir konudur. 1911-1914 yılları arasında Antarktika'da yapılan keşifler sonucunda buzulların mikroskobik yaşamı barındırabileceği ortaya çıkmıştır. Alınan örneklerden mantar, bakteri ve protozoa kültürleri yetiştirilmiştir. 1990'lı yıllarda Alaska'nın Barrow kasabasındaki araştırmacılar 30 bin yıllık bir karibu iskeleti keşfetmiştir. Bu keşif, permafrost katmanı içinde yer alan virüsleri araştırarak buzul örneklerindeki virüslerin potansiyelini ortaya koyan ilk çalışmalardan birini temsil etmektedir. 1999 yılında Grönland'da 140 bin yıllık buzulda domates ve diğer bitkileri enfekte eden bir virüsün varlığı tespit edilmiştir. Ayrıca gerçekleştirilen Arktik su analizinde birçok virüsün varlığı belirlenmiştir. Bununla birlikte yapılan çalışmalar bu virüslerin çoğunun sadece bakterileri enfekte edebildiğini ve insanlar için bir risk oluşturmadığını ortaya koymuştur. Buzullarda keşfedilen virüsler bize ne anlatıyor?
2000 yılında Fransız araştırmacılar, Sibirya'da binlerce yıl önce yaşamış bir kişinin bağırsak enfeksiyonuna neden olan Pithovirus sibericum virüsünü keşfetmiştir. Pithovirus sibericum laboratuvar ortamında canlandırılabilecek düzeyde etkili olmasına rağmen insan sağlığı konusunda bir risk taşıdığına dair herhangi bir kanıt bulunmamaktadır. 2005 yılında Alaska'da eriyen buzullardan 1918 İspanyol gribi pandemisinde ölümcül olan H1N1 virüsüne benzer bir virüsün kalıntıları izole edilmiştir. Daha önce bulunan virüsler gibi bu virüsün de insanlar üzerinde bir etki oluşturduğuna dair kanıt bulunamamıştır. 2014 yılında gerçekleştirilen farklı bir çalışmadaysa Sibirya'daki kalıcı permafrostta bulunan ve 30 bin yıl öncesine ait olan bir virüs, bilim insanları tarafından çözüp yeniden enfekte edilerek canlandırıldı. Pithovirus sibericum olarak bilinen bu virüs sadece amiplere bulaşmaktadır ve insanlar üzerinde bir etkisi bulunmamaktadır. Ancak bu virüsün yeniden canlanması, buzulun altında nelerin gizlenmiş olabileceği konusunda soruları gündeme getirmiştir. Buzuldaki gizli tehlike, antraks salgını. 2016 yılında Rusya'da meydana gelen antraks salgını, yaklaşık 75 yıl önce ölen bir geyik türü olan karibunun buzullardan çıkarılmasından sonra meydana gelmiştir. Ciddi bir enfeksiyon hastalığı olan antraks salgınının sebebi Bacillus anthracis adlı çubuk şekilli bakterilerdir ve dünya genelinde doğal olarak toprakta bulunmaktadır. Genellikle evcil ve yabani hayvanları etkileyen antraks salgını, insanlara enfekte hayvanlarla veya kontamine hayvansal ürünlerle temas sonucu bulaşabilmektedir. Buzullarda keşfedilen organizmaların taşıdığı potansiyel tehlikeler, bu konuda daha fazla bilimsel çalışmalar yapılmasının önemini vurgulamaktadır. Buzulların altındaki mikroorganizmalar, virüsler dahil olmak üzere potansiyel bir tehdit oluşturmaktadır. İklim değişikliği ile birlikte buzulların erimesi, bu mikroorganizmaların ortaya çıkmasına ve insanlara bulaşmasına neden olabilmektedir. Ancak bu virüslerin insanlara zarar vermesi için birçok faktörün bir araya gelmesi gerekmektedir. Ve şu an için bu virüslerin insan sağlığı için bir risk taşıdığına dair doğrudan kanıt bulunmamaktadır. Buzulların erimesinin beraberinde getirdiği riskler sebebiyle erime sonucu ortaya çıkan organizmaların tehlikeleri hakkında daha fazla araştırma yapılması ve bu örneklerin dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekmektedir.
Yorumlarınızı Bioinforange sosyal medya hesaplarından bizi takip ederek iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bilimle kalın.